Burası bizim gibi. Z kuşağınız mikrofon başında. Ama her zaman bizim gibi.
Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben Öykü. Bu bölümde sizlerle wellness konusunu konuşacağız. Z kuşağı ve wellness arasındaki bağlantıyı konuşacağız. Çünkü son günlerde çok çok popüler. Wellness, iyi yaşam yani. Birazcık bu konuyu konuşmak istiyorum. Neden bu konuyu seçtim? Gerçekten iyi hissetmek için neler yapıyorum sorusunun peşinden gidiyorum. Ee, neredeyse son birkaç aydır diyebilirim. Yaptıklarıma wellness pratiği olduğunu fark etmeden yapıyordum. Meğer aslında bir wellness'mış bu. Yani kendime iyi gelen şeyleri yapma pratiğine deniyor zaten wellness. Yani ben hep şöyle düşünüyordum. Yani wellness yapıyorsam wellness'tır. Yani bunun belli bir kuralı vardır ve ona göre yapıyorsundur diye. Ama aslında öyle bir şey yokmuş. Kendim yaptığımda fark ettim. Ve sonra düşündüm. Z kuşağı neden bu kadar wellness'a meraklı? Çünkü Z kuşağı cilt bakımları yapıyor TikTok'ta, yüz yogası yapıyor. Adeta kendi hayatımızın yaşam koçu gibi davranıyoruz. TikTok'ta paylaşıyoruz, sosyal medyada dediğim yani YouTube'da, Instagram'da paylaşıyoruz. Biz neden bu kadar wellness kafasındayız? Bugün o konunun peşinden gidiyoruz. Ee, ve birlikte arıyoruz. Çünkü bence artık Gen Z deniyor, Z kuşağı deniyor ama bence Gen Well oldu. Yani iyi bir kuşak, sağlıklı yaşamaya, iyi yaşamaya gayret gösteren bir kuşağa dönüştük diyebiliriz. Peki Dünya Sağlık Örgütü'ne göre wellness kavramı ne anlama geliyor? Yalnızca bireyde herhangi bir hastalığın olmayışı değil, fiziksel, zihinsel ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak tanımlanıyor aslında. Wellness, sağlıklı ve tatmin edici bir yaşam için bilinçli olmanın ve buna göre seçimler yapmanın aktif bir süreci olarak karşımıza çıkıyor gibi bir tanımı var. Yani zihinsel, fiziksel ve sosyal yönden bir iyilik hali diyebiliriz. Neden bu kadar wellness meraklısıyız diye bu sorunun peşinden gidiyoruz. İlk olarak bilgi bizde, araç bizde, kontrol bizde yani arkadaşlar. Belki biz dünyanın en çok bilgiye maruz kalan kuşağıyız. TikTok'ta FitTok izliyoruz. otuz saniyede nefes egzersizi öğreniyoruz Instagram'da, YouTube'da bir tıkla terapist videolarını görüyoruz. Yoga videoları, meditasyon videoları, <laughs> nefes egzersizi videolarına saniyeler içerisinde ulaşıyoruz. Yani wellness çok daha ulaşılabilir eskiye kıyasla. O yüzden kontrol bizde. İyi hissetmek sadece bir lüks değil şu anda. Ulaşılabilir, pratik, günlük, her gün yapabileceğiniz bir rutin haline gelmeye çalışıyor aslında Z kuşağı içinde. İkinci maddem benim düşündüğüm, sağlık artık yılda bir doktor kontrolü değil. Eskiden öyle bir konsept vardı aslında. Her gün ekrana yansıyan bir şey, hangi ekranlara? Apple Watch takıyor insanlar biliyorsunuz ki, akıllı saat yani. Uyku takipleri yapıyorlar, adım sayılarını sayıyorlar, su içme için uygulamalardan bildirim geliyor. Ruh hali takibi yapan uygulamalar var. Bugün kendini nasıl hissediyorsun diye bir mesaj alıyorsun ve onun peşinden aslında gidiyorsun.
Biz artık bugün ne hissediyorum sorusuna cevabını teknolojiden destek alarak veriyoruz. Bu sayede de bence günlük hayatın koşturmacasından kaçmıyoruz, kaçırmıyoruz ve kaçamıyoruz. Hep kendimizi yakından takip edip kendimizin peşindeyiz ve en önemlisi sadece beden değil, zihinsel sağlık da bizim için çok çok daha değerli olmaya başladı ve bunun farkındalıkla kazandığımızı düşünüyorum. Diğer kuşakların aksine daha yakından takip etme fırsatımız olması tabii ki de çok büyük bir şans. Bunu da es geçmiyoruz. Yani böyle bir şansımız var. Cepte tutuyoruz ve bunun peşinden gidiyoruz bence. Üçüncü madde ise bence pandemide büyük bir aydınlanma yaşadı Z kuşağı. En büyük kırılma anlarından bir tanesiydi. Z kuşağının gençlik dönemi, yani böyle en hype dediğimiz dönemi bir küresel sağlık kriziyle geçti. Ya bunu hepimiz biliyoruz. Covid on dokuz bizim hayata bakışımızı değiştirdiğini düşünüyorum. Dış dünya ne kadar kaotikse iç dünyamızı o kadar dengede olmaya odakladığımız bir alan oldu bence orası. Çünkü hepimiz evdeyiz, dışarıda büyük bir kaos var. Sürekli kötü haberler alıyoruz televizyonda ve gerçekten kendimize dönmenin, kendimize iyi gelmek zorunda kaldığımız bir andı bence. Bu yüzden iyi olma hali bir tercihten çok bir hayatta kalma biçimi gibi oldu. Yani o Survivor modumuzu açtığımız bir dönem oldu. Mesela kendimden örnek vermek istiyorum bunu. İlk meditasyon pratiğimi ben aslında pandemi zamanında yaptım. Yani gerçekten bütün herkes evde ve ben odamla çekilip birazcık dedim ki meditasyon yapacağım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum tabii ki de. YouTube'a yazdım. İlk çıkan videoyla <laughs> meditasyon deneyimi yaşadım ve gerçekten çok derinden yaşadım yani o meditasyon deneyimini. Ve gerçekten süreci kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Kıymetli bir andı benim için. Eğer meditasyondan böyle bir tık çekinceniz varsa ya nasıl yapacağım, nasıl edeceğim bilmiyorum diye çok basit kendinize bir YouTube'dan meditasyon videosu açın. İlkinde olmaz, ikincisinde olur, üçte olur, onda olur. Yani böyle sürekli pratik ederek yapmamız gereken bir yolculuk bence. Dördüncü maddeme geçmek istiyorum. Bence artık mental sağlık tabusu yıkıldı. Bunun YouTube'daki bütün psikoloji içeriklerinden de kaynaklandığını düşünüyorum artık. Çünkü orada ünlü isimleri gördüğümüzde onların da gerçekten büyük travmalar yaşadığını, mentalleri hakkında konuşmaları bence bu alan için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Belki çünkü anne babalarımız terapiye gitmek deyince bir durup düşünür ama bizle işler değişti bence. Hatta Çocuklar Duymasın'daki o psikolog sahnelerini biliyorsunuzdur Meltem ve Haluk'un. Orada da zor anlar yaşanıyordu biliyorsunuz ki. Yani öyle bir tabu vardı. O gerçekti. Biz arkadaşlarımızla bugün oturup bir kafede konuştuğumuzda işte terapim çok iyi geçti, sana bir kahve ısmarlayayım gibi bir yere geldi aslında. Çünkü terapiye gitmeyi çok çok normalleştirdik. Artık bunun üzerine konuşup sohbet edebiliyoruz ve karşı taraf için mutlu oluyoruz aslında. Nefes terapisi öneriyoruz birbirimize. Ben çok yakın bir arkadaşıma nefes terapisi önerdim ve çok memnun kaldı ve ben o an böyle çok sevindim. İşte arkadaşıma iyiliğe giden bir yolda minicik bir destek oldum diye aslında sevinmiştim. Aynı şekilde meditasyon pratiklerinden de bahsedebiliriz bu konuda. Çünkü biz duygularımıza dokunmayı, konuşmayı ve anlamaya çok açık bir kuşağız bence. Bunun önüne ket vurmuyoruz. Eğer bir sıkıntımız varsa wellness konusunda bunu paylaşıyoruz arkadaşlarımızla ve bence bu gerçekten büyük bir şans. Beşinci maddemiz, artık kendi kendimizin patronuyuz, C E O'suyuz, müdürüyüz diyebiliriz.
Z kuşağı olarak kontrol etmeyi seviyoruz kendimiz. Yani birisi bizi kontrol etmesin ama biz kendimizi kontrol edelim noktasına iyi olduğumuzu düşünüyorum. Bu kontrol bazen en basit şeylerde bile kendini gösteriyor. Mesela şöyle bir konuşmalar var, yani gene wellness konusu üzerine konuştuğumuz için örnek vereceğim. Bugün kaç adım attım diye telefonlarımızı kontrol edip böyle arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Sen kaç atmışsın, ben kaç atmışım. Yani böyle bir sohbet konusu var Z kuşağında. Ne kadar uyuyacağım diye düşünüyoruz gece uyumadan önce. Bunu düşünmeyen var mı gerçekten, hesaplamayan bizden değildir gibi bir şaka <laughs> yapmak istiyorum. Uyuma saatimiz de bence kıymetli bizim için. Yani böyle şey yapıyoruz, böyle ay az uyuyacağım bugün ne yapacağım falan diye. Çünkü yani uyku saatlerine de gerçekten saygılı olduğumuzu düşünüyorum. Hangi yemek beni şişirdi, hangisi iyi geldi gibi konularda da bence bilinçliyiz ve farkındalığımız yüksek. Çünkü gluten konusu bence bu kuşakla beraber daha ilgi çekici bir hale geldi. Laktozlu kahveler, işte bitki bazlı sütler hem bu nesil ile popülerleşti gibi geliyor bana. Yani daha öncesinde var mıydı bu kadar aktif miydi ya da bilemiyorum. Çünkü bize ne iyi geliyor, neyi takip etmeliyiz ve özen göstermeliyiz diye bence sürekli bunun peşindeyiz. Kendimizi tanımaya ve iyi versiyonumuza ulaşmaya çalışıyoruz bence hepimiz. En iyi versiyonumuz olmak için hevesli bir kuşak diyebiliriz. Ama bunu bir baskı altına değil de daha böyle öz şefkatle yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü hedefimiz en iyi olmak değil, yani en süper, en sağlıklı, en wellness kişi ben olacağım gibi değil de daha şefkatle böyle iyiye doğru gitmek. Kendimin bir level daha üstüne çıksam çok çok mutlu olacağım bir hale geldi bence. Yani hadi bakalım bugün de biricik kendime iyi bakayım diye başlamıyoruz güne yani. Bugün, he, bugün böyle full elimiz üstümüzde böyle bir baskı haline değil ama bunu her gün olmasa da elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum noktasından ilerlemek bence çok kıymetli. Örneğin TikTok'ta challenge'lar oluyor. Böyle insana kendilerine yirmi, elli, yetmiş beş gün kendin en iyi versiyonu olma challenge'ları koyuyorlar ve bunun hakkında videolar çekiyorlar. Bu bazıları için böyle bir baskı unsuru gibi olsa da aslında güzel bir yol gösterici gibi oluyor. Aa bak bunun bu videosundaki beş tane şey yapmış, ikisi iyi, üçü kötü gibi bir yorumla da kendimizi aslında bir adım öteye taşıyabilmek için bir şeyler yapabiliriz. Onun aynısını kopyalamak zorunda değiliz ya da o kesin doğru gibi bir şey de olmadığı için ben de öyle bir baskı unsuru oluşturmuyor. Çünkü onu bir farkındalıkla izlemeye devam ediyorum. Peki bu bir moda mı yoksa kalıcı bir dönüşüm mü? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben şöyle düşünüyorum. Bence bu bizim bir yaşam biçimimiz olmuş. Çünkü wellness bizim için yalnızca bir ürün değil, bir yaşam biçimi, bir değer sistemi, kendimize kıymet verme noktasında. Çok mu abartıyorsunuz diyenlere cevabımız bence çok net. Şöyle bir reklam sloganı vardı, hatırlıyor musunuz? Çok da kıymetli bulduğum. Biz buna değeriz. Gerçekten biz buna değeriz. İnsan olarak, <laughs> Z kuşağı olarak, genç bir kadın olarak. Yani biz buna değeriz arkadaşlar. O yüzden kendinize değer vermekten sakın sakın çekinmeyin. Çünkü iyi hissetmeyi hak ediyoruz hepimiz. Ve bunun için de küçük bir adım dahi olsa çok kıymetli. Yani bugün iki bardak daha fazla su içme farkındalığınız varsa gerçekten siz bir wellness yapıyorsunuz aslında.
Ve evet, çünkü bizim yerimize kimse bize bu konularda yardımcı olamaz. Çünkü kendi kendimiziz, dediğim gibi kendimizin patronuyuz, kendimizin C E O'suyuz. Gen Well olmak da çok kıymetli bu noktada. Hem Gen Z hem de Gen Well olabiliriz arkadaşlar. Bugün buraya kadar geldiysen bu bölümde sen de bu soruları kendine soruyorsun demektir ve bu çok güzel ve çok kıymetli bir şey bence. Sen de iyi yaşamı arıyorsun. Belki de çoktan buldun ve sadece devam ettirmek istiyorsun. Unutma, iyi olmak tek başına çıkılan bir yolculuk değil. Ama bizim gibi olanlarla yürüdüğünde çok daha kolay, kendini yalnız hissetmediğinde çok daha neşeli, çok daha anlamlı bir hale geliyor. Seninle bir sonraki bölümde yeniden buluşana kadar şöyle derin bir nefes al ve kendine şefkatle yaklaşmayı sakın sakın unutma. Çünkü sen Gen Well'sin, Gen Z'sin. Bunların kıymetini biliyoruz. Ve bu dünyada iyi hissetmeye hakkın her zaman var. Bu bölümü de bu şekilde noktalıyoruz. Bir sonraki bölümde kendinize çok çok iyi bakın bir sonraki bölüme kadar ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.